Sikim kalktı ya. Hı? Gelecek sıkışek. Elmayı bıraktı da aşağıma ağzına. Kalk. Kapat onları. Ne istiyorsun sen ya? Deli misin ya? De manyak mısın sen gene? Kudurdun mu? Git başımdan artık ya. Behlül'ü kovmuyorsun orospu. Evet Behlül. Behlül, Behlül, Behlül. Behlül de sikerim, sen de sikerim ha yeter. Amin kılını kazıttırıyorsun ciletle. Ondan sonra ben kazıyorum kılını. Behlül sikiyor amını. Götünü sıktırma, çabuk ol ayağa kalk, götünü aç. Üstüne çıkıp sikimi sokup helikopter gibi dönmek istiyorum. Yeter artık amına koyayım. Kalk ayağa kalk. Bu sikimi götümü yala kalk.
Yeter artık. Bıktım be.
Ağzına sıçarım bana bağırma bak.
Yeter artık yeter. Yeter yeter ya amına sikerim ya. Bu ne ya hep gün tecavüz. Behlül Behlül Behlül. Sikeyim Behlül'ü seni de.